Evet dostlar, selamlar. Şimdi muhteşem bir yere geldim. Her defasında muhteşem diyorum fakat bugün dağa tırmanıyorum sevgili dostlar. Bugün geldim, arabamı park ettim. Gördüğünüz gibi elimde haritam da var. Buraya yakın bir dağın tepesine çıkacağım. Çok uzun bir yürüyüş olmayacak bu. Şöyle haritamı da göstereyim size. Buradan yola çıkarak bir şekilde yukarıya tırmanarak zirveye ulaşacağız. Zirveden tekrar size kısa bir video atacağım. Muhteşem bir gün var. İnanılmaz bir gün var. Ne çok sıcak ne çok soğuk bir hava. Güneş de kendini gösterdi. Yeni yeni farklı farklı şeyler yaptıkça, yeni yerler keşfettikçe daha mutlu olursunuz arkadaşlar. İnsan psikolojisi bu şekilde ilerliyor. İnsan psikolojisi bu şekilde çalışıyor. O yüzden sürekli farklı şeyler yapın. Bugün mesela dağa tırmanmaya geldim. Gideceğim, dağıma tırmanacağım. Evet dostlar. Şimdi burada 4-5 tane farklı yol var. Ben bir tane yolu seçtim. Gördüğünüz gibi ağaçlarda boyalar var farklı farklı renklerde. Şimdi bu yolun rengi mavi olacak ağaçlarda. Bunu neden yapıyorlar? Kaybolmayın diye. Yoldan sapmayın, başka yere girmeyin diye. Gördüğünüz gibi şu anda ufak bir şekilde yürüyüşümüze başladık orman içerisinde. Etrafta pek fazla insan yok. Tek başıma geldim yürüyüş yapmaya. Farklı şeyler yaptıkça, yeni şeyler keşfettikçe, yeni yerler gördükçe daha mutlu olursunuz ve büyürsünüz arkadaşlar. Büyümenin en güzel yollarından biri de budur. Neden? Çünkü insan beyni bu şekilde evrim geçirmiştir. İnsan beyninin en büyük evrim şekli budur. Çünkü biliyorsunuz ki atalarımız 5000 yıl öncesinde toplayıcı olarak hayatlarına başlamışlardır. Toplayıcılık, avcılık ve yeni şeyleri keşfetme, zorlu görevleri başarma, bunlar bize özgüven veren şeylerdir. Aile kurma, bir yerde benimsenme, bunlar önemli hususlar. Kendinize dikkat edin. Evet dostlar, tepeye çok az kaldı. Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi şu anda ortamdaki tek canlı insan benim. Yani canlıdan kastım tek insan benim ortamdaki. Ama doğaya bir kulak verin. Stresten uzak, şehirden uzak, insanların gürültüsünden, pisliğinden uzak bir şey. Doğayla bütünleşmek gerçekten çok önemli. Neden? Bütün o Duyguları, bütün o ilhamı insanlar genelde doğadan alıyorlar. Bizim içimizde var enerjiyi doğayla bütünleşmek, toprakla bütünleşmek tamamen doğal bir şey. Nasıl açıkladıysam açıklayamadım. Şunu demeye çalışıyorum. Biz toplayıcı, avcı kültüründen gelmiş bireyleriz. Ve bizim için doğayla bütünleşmek tamamen içgüdüsel bir şey ve bunu yapmak zorundayız. Biz bunları yaptıkça daha mutluyuz. Bakın, dinleyin abi. Tamamen huzurlu bir ortam. Gördüğünüz gibi. Yavaştan yürümeye geçiyorum. Zirvede tekrar kayıt yapacağım. Evet dostlar, tekrar merhaba. Yolculuğumu tamamladım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi zirvedeyim. Arkamı görüyorsunuz. Yüksekteyim şu anda. Biraz daha ileriye doğru gideceğim. Orayı da göstereceğim size. Tıpkı söyledikleri gibi her şey <laughs> zirvede, insanlar zirvede yalnızlar. Başarıda da aynı şey, zirveye çıktığınız zaman yalnızsınız. İşte bu yüzden birçok insan dağa tırmanmayı seçmiyor. Neden? Çünkü zor bir şey. Bunu yapmak oldukça kolay bir şey değil. İnsanlar bunu bile reddediyorlar. Ama zirveye ulaştığınız zaman da şöyle bir görüyorsunuz. Görüntü elde ediyorsunuz. Her şeye yukarıdan bakıyorsunuz. Gördüğünüz şeyler sadece ağaçlık ve orman buradan baktığınız zaman. Ama güzel bir görüntü var yani. Şuna bakabilmek, gökyüzüne yakın hissetmek oldukça iyi bir duygu. İşte bu yüzden gitmediğiniz yerlere gidin, görmediğiniz şeyler görün, yeni şeyler keşfedin ki bu duyguyu tadabilirsiniz. Bu duygu önemli bir duygu. Bu duygu güzel bir duygu. Bugünkü serüvenimiz burada bitiyor. Geldiğim, gördüğünüz gibi buraya getirdim sizi. Burası benim evime yarım saat uzaklıktaki dağlardan biri. Birçok dağ var bu eyalette. Aşırı derecede dağ var. Zaten yeni kararımı bunu verdim. Önümüzdeki haftalardan itibaren, önümüzdeki aylardan itibaren tırmanışlar yapacağım. Yeni yerler keşfedeceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.